Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Aziz Müslümanlar, idrakiyle müşerref olacağımız Berat Kandilimiz önümüzdeki cumartesi günü akşamleyin başlıyor. Berat Kandili için tabii çok söylenecek söz vardır. Yani bu gecede yapılan işler, yani seneyi devri itibariyle cennetlikler, cehennemlikler, rızıklar, bunlar bu gecede hep hesabı kitabı yapılarak takdiri ilahi Rabbul Alemin tarafından, evet, ondan sonra dünya semasında görevli olan meleklere tevdi olunur. Mümin kardeşlerim, onun içindir ki Berat Kandili Yüce Allah'ın rahmet ve mağfiretine sığındığımız, gönüllerimizi de tövbe ile arındırdığımız özel bir gecedir. Bundan haberimiz olsun. Her sene tekerrür eder durur. Dünya olduğu müddetçe. Kıyamete kadar böyle devam edecektir. O bakımdan bunun gibi sair geceler de var. Beş mübarek gece. Evet, bu mübarek gecenin veya gecelerin bize sunduğu manevi iklimde beratımızı almamızın, Yüce Rabbimizin ilahi mesajına kulak vermekle ahlaki erdemlerimizi, güzelliklerimizi hayatımıza yansıtmakla mümkün olacağını bir kez daha anlarız. Müslüman kardeşlerim, öyleyse gönüllerimizin müstesna bir coşku yaşadığı ve yaşayacağı bu mübarek gece ve gecelerde her türlü ayrılık ve ayrımcılığa, bencillik ve düşmanlığı geride bırakarak dünyayı hikmet gözüyle bakmaya çalışalım.
Yaşadığımız hayatın geçiciliğine düşünelim ve her şeyin bir hesabının verilecek olduğuna mahşer gününde, ruzi cezada, kıyamet gününde verileceğini unutmayalım. İnceden inceye hesaba çekileceğimizi unutmayalım. Onun için dünyadaki, evet, dünyadaki hayatımızı iyi değerlendirmeye baş çalışalım. Evet, geçen günlerimizin kıymetini ve değerini iyi anlayalım. Mümkün olduğu kadar onu Rabbimizin emirleri doğrultusunda yaşamaya çalışalım. İnsanlığa hayırlı işler yapmaya çalışalım. Sadece kendimizin kurtulması değil, aynı zamanda keşke imkanımız olsa bile bu şekilde geniş bir yürekle insanlığın dalaletten, dalaletten hidayete ermesi için gayret ve efendim, çalışma içerisinde olmamız lazımdır. Çünkü hepimiz Cenab-ı Allah'ın kullarıyız. Onun yarattığı kimseleriz. Bu bakımdandır ki başkalarını da dalaletten kurtulmak için biz sebeplere yapışırız. Gücümüzü yettiği kadar anlatırız, söylemeye çalışırız. Ama tabiatıyla imkan ve evet durum ayrı bir şekilde tecelli edecekse onu da bilemeyiz. Yani Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri hidayet vermemiş ise tabii kimseye de hidayet etmemiz mümkün değildir. Ama biz bilmiyoruz. Onun için çalışmamız lazımdır. Evvela kendi ailemizden başlayalım. Cenab-ı Mevla buyuruyor: Ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicaratu. Aleyha melaiketun şidadun la ya'sunallaha ma emerahum ve yef'alune ma yu'merun. Ey müminler, ey insanlar! Evet, sizler ku enfusekum, kendi nefislerinizi koruyunuz. Yani kendi kurtulmanız için çareler arayınız. Ne emretmişse Rabbiniz onu yapınız. Ve ehliküm, ilk önce kendinizi kurtarın. Bunun için tabii ki çalışınız. Allah'ın emirlerine uyunuz. Onun peygamberlerinin emirlerine uyunuz. Ve ehliküm, ondan sonra aile ve efradınızı da koruyunuz buyuruyor. Naran, bir ateşten koruyunuz ki ve kuduhan nasu vel hicara, ve o ateşin kuduhan nas, tutuşturucusu, çırası diyelim. Öyle mi? Çırayı bilmem bilir misiniz? Buradaki yetişen insanlar.
Evet, çırası daha ilk tutturacağı olan nesne ennas, insanlardır diye buyurdu. Müminler niye insanlardır? Yani bütün insanlar mı? Hayır. Yani imansız olarak yaşayan, kafir olarak oraya intikal eden veyahut da ne bileyim münafık olarak giden, Allah'ın varlığına birliğine inanmayan, amentü inanmayan ve bu, bu şekilde evet dünyadaki defterini kapatırken, gözleri dünyaya yumulurken bir kelime-i şehadeti ve tevhidi söyleyemeyen kişi. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz buyuruyor Aleyhissalatü vesselam efendim. Evet, temutun kema taişun. Yani yaşadı, nasıl yaşarsanız o şekilde ölürsünüz. Dolayısıyla bu zor değildir. Ama tabii ki kolaydır. Allah yeser Allah. Allah'ın kolaylaştırdığı kimselere karşı kolaydır. Zor değildir. Ancak zorluk nerededir? Dünyada yaşayışını ona göre devam ettirmemiş kimse için zordur. İşte onlar için ve kuduhan nas, o cehennem ateşinin tutturacağı çırası, kafirlerin, münafıkların, ateistlerin ne sayarsanız ta kendisidir. Müslüman kardeşlerim, bunlar Cenab-ı Allah'ın Kur'an'daki ayetleridir. Bunları hiçbir beşerin, hiçbir kuvvetin, gücün değiştirmeye selahiyeti yoktur. Ama derler ki bunları söylemeyin, biz bunları duymak istemiyoruz. Biz hani ahiret alemine inanmıyoruz. Zaten böyle orada bir inancımız yok. Onun için söylemeyin, duymak istemiyoruz diye itirazda bulunan kimseler bu akıbetten hiçbir zaman kurtulacak değillerdir. Onun için senin, benim veya Müslümanın veya Kuran ayetlerini söndürmeye çalışmak isteyenler olabilir. Ama o sönmez. İlahi senin nurun, evet, üflemekle söner mi? Kangren olmuş yaraya merhem çalmak hüner mi? Onun için onun nuru sönmez. Vallahu mütimmu nurihi velev kerihel kafirun. Bu, bu Kur'an'dan bir ayettir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz canla başla evet İslamiyet'i yaymaya çalışırken çeşitli engellerle karşı karşıya kalıyordu. Bundan dolayı zaman zaman da bunalıyordu. Evet, üzülüyordu. Acaba ben risalet vazifemi yapabilir miyim diye. Ve o üzülüyordu. İnsanların Dalaletten hidayete gelmesini çok istiyordu. Gelmeyince böyle itirazlar olunca tabii tek tük bir zamanlar yoğundu. Ama değil mi? Onu Cenab-ı Allah ona, ona yardım etti. İşte bu üzüntülü olduğu dönemde vallahu mütimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır ayet-i kerimesi inmiştir. Ve tamamlamıştır. on üç senelik risalet hayatında Mekke'den Medine'ye göç etmek mecburiyetine kalmıştır. Ve Mekke'de tabiatıyla İslam devletini kurmuş, birçok savaşlara iştirak etmiş, küfrün ateşini söndürmüştür. Küfrün zulmünü ortadan kaldırmıştır. Ve biliyorsunuz ölmeden önce اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحِ muhakkak, muhakkak ki Allah'ın yardımı ve nasrı, yardım ve fetih müyesser olduğu zaman ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca, sen insanları fevç fevç, cemaat cemaat, toplum toplum ilahi dine koştuklarını görürsün diyor. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu. O halde sen de Rabbini tesbih eyle ve ondan sonra tevbe ve istiğfar eyle diye bu ayeti kerime gelmiştir. Onun, onun içindir ki Müslüman kardeşim veda haccını yaptığı zaman Cenab-ı Mevla buyurdu ki Bismillah El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti ve radıytu lekumul İslam'e dina. Bugün, bugün muhakkak ki ben sizin dininizi kemale erdirdim, tamamladım ve din olarak size de İslamiyet'i seçtim. Ayeti kerimesi inmiştir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bunu anlamış ama sahabelerin birçokları da Hazreti Ebu Bekir hariç birçokları da bu büyük müjdeyi tam iyi kavramamış. Aslında tam kavrama noktasında bunun sonunda yani şunu haber veriyordu. Bu, evet, din tamamlandıktan sonra artık peygamberin vazifesi de bitmiştir. Ölüm zamanında gelmiştir, artık ümmeti arasına ayrılacaktır. Onun bu durumunu Hazreti Ebu Bekir sezmiştir. Peygamberimiz zaten biliyordu. O bakımdan Allah nurunu o zaman tamamlamıştır. Müslüman o nur da bilesiniz ki inne dîne indellâhil İslam'dır. Allah katında din ancak ve ancak İslam'dır. O bakımdan bu söylenen hakikatleri, Kur'an hakikatlerini evet silmek hiçbir beşerin gücü değildir. Zaman zaman hakaretlere uğrayabilirler. Müslümanlar Kur'an'ı efendim ayak altında alıp çiğneyebilirler. Efendim yakmak isteyebilirler ama Allah'ın nurunu hiçbir zaman söndüremezler. O bakımdan Müslüman kardeşlerim, ku enfusekum ve ehlikum naran, O ateşin tutturacağı şey, tekrar söylüyorum, kafirlerin ta kendisidir. Münafıkların ta kendisidir. Zalimlerin ta kendisidir. Onun tutturacağı çırası odur. Sonra ve kûduhen nâsu vel hicara ve ondan sonra onun yakıtı insanlardan başka ikinci olarak hicara, yani taşların ta kendisi. Taş yanar mı? Evet, taş kömürü gibi. Taş kömürü. Ama burada hicare taş kömürü manasında da taşın ta kendisidir. Demek ki ateş o kadar kuvvetli olacaktır ki. Bizi çok korkutuyorsunuz. Yok. Ayet böyle diyor. Evet. Korkmayan şöyle beri gelsin. Ve korkup da tabii Allah'tan korkmayandan tabii korkmak da lazım. Allah korkusu. Allah korkusu. Re'sil hikmeti mehafetullah buyruluyor. O bakımdan Müslüman kardeşlerim ve kûdûhen nâsu vel hicara uzun tefsire gerek yok. Taşlardır ve insanlardır. O cehennem ateşinin çırası, ilk tutturulacağı alevi işte bunlardır. Ale, bu da bitmedi. Aleyha melaiketun gılazun şidadun la yasunallaha ma emerahum. O cehennem ateşinden kaçıp kurtulmak var mı? Şöyle kaçsak kurtulsak diye imkanları sarf, sarf edilmiş olsa ne varsa. Hayır yok. Aleyha melaiketun. O cehennem ateşinin bekçileri öyle meleklerdir ki gılazun, şidadun. Evet, onlar çok şiddetli meleklerdir. Gılaz korkunç olan varlıklardır. Evet, korkunç olan varlıklardır. Yani onların o korkunçluğu şiddet olarak şiddeti, yani hani korkunç ve acımasızlığı diyelim, öyle bir çoktur ki yani dünya insanlarına şöyle bir defa görünmüş olsa vallahi hepsi düşüp bayılır. Hiçbir fert ayık kalamaz. O kadar şiddetlidir. Kuran böyle buyuruyor. Gılazun şidadun la ya'sunallah ve onlar hiçbir zaman Allah'a isyan etmezler, ona baş kaldırmazlar. Hani onların bu acımalık hallerini görüp de bir ikisi bizi kurtar falanca melek diye yalvarsalar, yakarsalar, gözyaşı dökseler katiyen taraflarına bakılmaz diye buyuruyor. Onları Cenab-ı Allah o evsafta yaratmıştır. Gılazun şidadun la yasunallah. Allah'a isyan etmezler ve ondan sonra ne emredilirse onu yaparlar diye buyurdu. Mümin kardeşlerim, fezekkir, sen hatırlatmada buyur, buyur diyor Peygamber'e Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri. Çünkü senin hatırlatmada bulunman, dini emirleri hatırlatmada bulunman tenfa'u lil müminin, mümin olanlara fayda verir. Demek mümin olmayanlar bundan istifade edemiyor. Kalpler O kadar katılaşmış oluyor. Mümin kardeşlerim, görüyorum ki can kulağıyla dinliyorsun. Allah evet iyi ameller yapmayı hepimize nasip eylesin. Mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah ayet-i kerimede cehennemlikleri cehenneme sürdüğü zaman evet biz ne yaptık, ne ettik de bu durumlara düştük diye düştük diye keşke dünyaya dönsek de bizi biz yeniden hani dünyaya döndürmüş olsa da bundan kurtulmak için biz hani ibadetlerimizi, her şeyimizi yapalım diyecek. Cenab-ı Mevla diyor ki tabii birçok ayette başka başka şekilde geçiyor, değişik şekillerde, çeşitli şekillerde geçiyor. Ben size yeterince ömür vermedim mi de şimdi iş işten geçtikten sonra yani bunu temenni ediyorsunuz diyecektir, diyeceklerdir. Ne söylemişse Cenab-ı Mevla olacaktır. Evet, kaderi o bilir. Kaza ve kaderi o bilir. Meçhul olan şeylerin hepsini bilir. Kalbimizden geçenleri bilir. Efendim onu aşikar, her şey aşikardır. Gizli kapalı hiçbir şey yoktur. Şu kıyamet günü ne olacak demişse o olacaktır vakti zamanı gelince. Zamanı gelince olacaktır. O itibarla aziz mümin kardeşlerim, bu mübarek geceleri ganimet bilelim, değerlendirelim. Şaban'ın on beşinci gecesi Berat gecesidir. Berat demek ne demek? Berae. Yani mahkemede berat etti derler. Türkçemizde kullanılır. Yani evet, kendisine yapılan şeylerden dolayı neyse, iftira ise iftira, neyse, suçsa suç. Bundan beraat etmiştir, yani kurtulmuştur, suçsuz bulunmuştur. İşte beraat gecesinin, berat gecesinin de bir anlamı odur. Bu gece suçsuzluk beraatımızı elimize almak için güneşin batışından doğuşuna kadar rahmettir. Bu, bu gecede çok şeyler mukadderat tayin edilir ve bunlar tayin edilir, edilmektedir. Bu gecede Cenab-ı Mevla hadisi kutsi'de buyruluyor ki bu gece olduğu zaman bu gece olduğu zaman gün batışından doğuşuna kadar, günün batışından doğuşuna kadar bir rahmettir. Bu gecede birçok olaylar meydana gelir. Hani o bu gecenin üçte ikisi özellikle geçtiği zaman, yani evet, üçte ikisi geçtiği zaman Cenab-ı Allah yenzilu Rabbuna, Cenab-ı Allah rahmetiyle, merhametiyle bu gece sema dünya, dünyanın semasına iner. Yani çok yakın bir şekilde olur. Rahmetiyle ama ondan sonra merhametiyle. Yani ondan sonra iner de der ki Tevbe ve istiğfar eden yok mu, onun tevbe istiğfarını kabul edeyim? Efendim, şu şu dertlerden kurtulmak isteyen yok mu, onu derdinden kurtulayım? Der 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 ve şu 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 şekilde Peygamber Efendimiz ne muratları var ise kişilerin sıkıntıları, Müslümanlar ne varsa bu gecede yalvarsınlar, dua etsinler, onlara mutlaka Cenab-ı Allah bunu verecektir. Evet, kandillerimizi Cenab-ı Mevla kabul buyursun. İnsanlığın kurtuluşuna vesile kılsın. İslam aleminin kandilleri mübarek olsun. Bu anlayış içerisinde nice kandillere Cenab-ı Mevla Müslümanları her türlü musibetlerden, belalardan korunmuş olarak idrak etmeyi nasip eylesin. Ramazan'a da Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban, öyle dua ediyoruz değil mi? Ara ara her zaman Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve belliğine Ramazan. İşte bundan sonra da on beş gün kalıyor Ramazan-ı Şerif ayına. Ön hazırlamadır. Bunlar Recep, Şaban, Ramazan ve söylediğimiz gibi bu gaflet, e, gaflet uykusundan uyanmamıza bunlar vesiledir. Cenab-ı Allah encamımızı hayır eylesin, akıbetlerimizi hayır eylesin. Evet, Cenab-ı Mevla bu geceleri, günleri hayırla kutlamayı, hayırla değerlendirme cümlemize nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil.